Yok, yeni çekelim, yeni geldi biz.
Oy oy oy.
Yavruların yanına git.
O şey geldi.
Korktu ha. Niye kirli?
Kirli değil hocam, boğulmuş bir şeydi.
Evet.
Ya. Şeyleri yani e, şu kafalardaki lekeler onun iyi olduğu anlamına geliyor.
Hepsi beyaz. Şimdi bir benek var yani.
Siyaha benek var.
Tüy.
Ondan sonra gözlerine bakacağız artık. Gözleri... Tamam. Gel, gel sen yerine.
Niye? Niye?
Niye yan yatıyorsun ha? Sağ bana bak.
Niye? Aferin kızım. Niye? Aferin. Niye'nin uluslararası
Gözlerini alamıyorum. Böyle kal.
Yorgun ya. Mia. Mia.
İkinizi alayım.
Mia bak. Yavrular alacağım. Bak.
Hocam bir kedimiz var. Şöyle. Burada ekibimiz sahiplenecek kişinin kediye iyi bakacağına, bakabileceğini karar veriyor. Ondan sonra kedilerimizin bütün aşıları, bakımları yapılıyor. Bütün periyodik bakımları, beslenmeleri en titiz, en ince ayrıntısına kadar düşünülerek yapılıyor. Burası hem aslında Van kedilerinin neslinin devam ettirilmesi için bir merkez, hem de aslında bilimsel araştırma merkezi. Örneğin geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız Van kedilerinin sağır olmadıklarıyla ilgili bilimsel bir çalışma da yapılmıştı. Dolayısıyla Van kedilerinin aslında bilinenin aksine sağır olmadıkları, sağırlık oranının diğer kedilere göre çok daha düşük olduğu bilimsel olarak da ispatlanmıştı. Yani bilimsel olarak çok ciddi çalışmalar da hocalarımız, veteriner fakültesi öğretim üyelerimiz, hocalarımız tarafından gerçekleştiriliyor. Van Kedi Evimizde biz de Van yüzüncü Üniversitesi olarak uygulama araştırma merkezimizi her daim destekliyoruz. Van kedimiz dünyaca ünlüdür. Sadece ünü Türkiye ile sınırlı değil. Bu merkez aynı zamanda bu gördüğünüz güzel Van Kedi Villası Van ilinde turistik açıdan en çok ziyaret edilen yerlerin başında da geliyor. Oldukça yoğun ziyaretçisi var. Hem yerli hem yabancı turistlerin yoğun ziyaretçi akınına uğrayan bir merkezimiz.
Dolayısıyla burada hem gelen misafirlerimiz Van kedilerini daha yakından görme imkanına sahip oluyorlar. Onları sevebiliyorlar. Onlarla fo- fotoğraf çektirebiliyorlar. Ama tabii ki bizim asıl amacımız burada Van kedimizin neslinin devam ettirilmesi. Asıl bizim amacımız burada işte e, o doğal ırkın bozulmadan, Van kedisinin ırkının, o doğal ırkın bozulmadan orijinal ırkla devam ettirilmesinin ve orijinal o tek göz, bir gözü sarı, bir gözü mavi dediğimiz e, Van'ımızın değeri olan Van kedimizin neslinin devam ettirilmesi. Van yüzüncü Üniversitesi hem eğitim, öğretim faaliyetleri, hem araştırma faaliyetleri, hem de toplumsal fayda, e, topluma katkı faaliyetlerinin yanı sıra kurmuş olduğu Van Kedi Uygulama ve Araştırma Merkezi gibi merkezlerle de Van'ın değerlerine, Van'ın kültürüne sahip çıkmaktadır. Ee, İnşallah Mia gibi Su kedimiz de dünyada derece almıştı biliyorsunuz. Birçok kedimiz zaman zaman bu yarışmalara da katılıyorlar. Ee, Van kedisinin hem daha iyi bilinirliğini burada anlatmış oluyoruz. Hem de Van kedisinin insan, Van kedisine karşı insanların daha sorumlu davranmasını ve bu neslin devam ettirilmesi için bir farkındalık da oluşturmuş oluyoruz bu şekilde.
Güzeldi ya.
Yok yok yere. Ama ben havada kaldım. Şeyi versene. Güzel bu tarafa geç. Yok bu tarafa geç. Sen bu tarafa geç.
Tabii ki yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma Merkezi bin dokuz yüz doksan iki yılında Van kedilerinin e, yok olma tehlikesi belirmesi üzerine Van kedilerini ıslah etmek, e, çoğaltmak ve orijinal tohumlarını ortaya çıkartmak, bu konuyla ilgili araştırmacılar yetiştirmek amacıyla küçük.
Böyle bir oynat, böyle gezdir, hepsi gelir. Diğer taraftan gezdir, gel. Ha, aynen.
Dolayısıyla bununla ilgili her şey ortaya. Yani Van kedisinin e, ile ilgili araştırma çalışmaları faaliyetleri devam etmekte. Yani çünkü e, mesela Van kedisi dünyada sarı olarak bu dünyanın her hayvanı e,
Güzel ya.
Bir yavruların inşallah annelerine
Nasıl yayıldı?
yani şu anda e, kırk kırk bir civarında anne doğum yaptı. Belli oldu.
Biraz yukarıdan oyna kızım, yukarıdan.
Şey değil. Geçici sanata.